Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu amına kodumun oyununu bitirmeye çalışacağız. Evet. Bitirebilirsek. Lan bitiremedik. Bakırköy tımarhanesi gibi. Kaldık burada amına koyayım ya. Dur. Şunu bir al. Oğlum bu ne, ne zor bir oyun ya. Bunu, bunu nasıl yapmış adam böyle? Outlast bile daha kolaydı lan. Biri mi geliyor? Amına koyayım. Gelme. Orospu çocuğu. Reis ne yapıyorsun? Ananı sikeyim! Orospu çocuğu! Nereden gördün beni amına koyayım? Piç ya Granny. Koca parası yiyen piç. Yaşı moruk ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan sesi de geliyor ha. Geliyor mu amına koyayım? Ne yapıyor? Dolaşıyor buraya herhalde piç. Gelen var mı amına koyayım? Amına kodumun oyununu var ya. Nasıl bitireceksek? Gelen var mı? Orospu çocuğu. Gelen var mı burada? Amına koyayım. Şuraya bir çık. Ananı sikeyim. Lan kaç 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 kaç. Kaç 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 koş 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 koş. Koş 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 amına koyayım. Koş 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 koş. Bakırköy tımarhanesi. Allah. Koş amına koyayım. Oğlum bu nasıl bir oyun böyle? Biz bunu nasıl bitireceğiz? Arkadaşlar. Ananı sikeyim. Lan git lan git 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 git. Öf. Amına koyayım ya.
Yeni arkadaşlar bir sohbet.
Ay senin reklamının ben. Azar'ın da reklamı her yerde çıkıyor amına koyayım ya. Siktir olup gitmiyorlar. Beni rahat bırakmıyorlar amına koyayım. Üç harfli gibiler amına koyayım ya. Üç harfli misin nesin? Jöhpöh müsün amına koyayım? Rahat bırak beni. Biri geliyor, biri geliyor. Biri geliyor. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Lan bundan kurtuluş yok mu amına koyayım? Yine öldük iyi mi ya? Easy modda açtık amına koyayım, oynanmıyor oyun ya. Adım attığım yerde geliyorlar amına koyayım ya. Musallat oldu piç ya. Arkadaşlar biz bunu nasıl bitireceğiz?
Harbiden nasıl bitireceğiz biz bunu amına koyayım? Şuraya bir gireyim de gireyim amına koyarım ya. Gir şuraya, kapat. Oh kurtulduk ya. Biri var mı amına koyayım? Oğlum Outlast bile oynanıyordu, bu oynanmıyor amına. Bunu nasıl yapmış adam, yazılımcısı bunun? Geliştiricisi. Ama ne parayı vurmuş arkadaşlar. Size söyleyeyim var ya, acayip para kazanmıştır ha. Harbi diyorum bak. Bak yine geliyor, biri geliyor ha. Amma para kazanmıştır amına koyayım. Oğlum bunlar hep geziyor lan burada. Biz bu oyunu nasıl bitireceğiz amına koyayım? Bitirilmiyor ki bu oyun. Amına koyayım, oyunda ilerleyemiyoruz ya. Moruk böyle bir şey olabilir mi? Bak eline tüfeği almış. Amına kodum moru. Gel buraya. Gel. Gelmez ki amına. Bunu bir vursaydım ben var ya. Elimde silah olacak. Git defol köpek. Defol. Gidiyor mu? Gitti mi ibne? Adamlar sıyırmış burada amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Gidiyor bak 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 ibneye bak bak ibne ibne ibne. Gitti. Oğlum biz burada ne arayacağız ya? Biri geliyor var ya, biri geliyor. Oynamayacağım amına koyayım oyunu ya. Biz bunu nasıl bitireceğiz bu oyunu ya? Ananı sikeyim. Piç. Git. Git buradan. O- orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Oynamıyorum amına koyayım ya. Neyse arkadaşlar, sonraki bölümde görüşürüz. <laughs>